Evet sayın seyirciler, bugün Junior'la saklambaç oyunu oynuyoruz. Aynı zamanda parmak bulmaca.
Saklambaç oynamıyoruz bir kere baba.
Hadi gir içeri.
Beni görüyorlar mı?
Görüyorlar. Hadi gir, hadi bak, Junior bekliyorsun, gidecek birazdan.
Junior'ı böyle oynatacağız.
Evet hadi.
Hadi giriyorum.
Bay bay.
Parmağı görüyorlardır umarım.
Gözüküyor, ben çekiyorum parmağı.
Kapanmadan böyle iyi.
Bu taraftan yap.
Tamam.
Bir aşağıdan bir yukarıdan yap parmağını, tamam mı?
Ve yukarıdan
Heh. Bir yukarıdan şimdi.
buraya götürdüm şimdi.
Hadi bir yukarıdan. Hı. Hı.
Hepsini de yakaladı. Bir tane kaçırdı. Kaç tur kaldı?
Üç.
Tamam.
Biraz bekle. Hı.
Bir, iki, üç. Bir on tane daha var. Elimi ısırdı. E yakalasana, elimi niye ısırıyorsun?
<laughs>
Az önce şey, mamalarını elimle verdiğimden dolayı mı?
Hemen yaklaştım, hemen çekeceksin. Şimdi başka biraz uzaktan yap.
<laughs>
Bekle. Kıpırdat parmağını görsün. <laughs>
Artık daha iyi oynuyorum.